Herkese selam queenlisa ailesi. Hatırlıyorsanız bir videoda Blackpink hakkındaki düşüncelerim adlı bir video atmıştım. Ve şimdi de o serinin devamını çekiyorum. Her neyse başlayalım. 1. Rose'un sesinin harcandığını düşünüyorum. Sebebi ise şarkılarda Rose'ye az partlar verilmesi. Line'lara bakarsanız hep en altta veya en altın bir üstünde olduğunu görürsünüz. Bu durumda Rose'un sesine yazık olmuş oluyor. 2. Blackpink'in başka bir şirkete geçmesi taraftarıyım. YG'de kumar mı deseniz, içki mi deseniz, fahuş mu dersiniz? Bu bir şirket mi yoksa kumarhane falan mı? Blackpink dahil şirketteki diğer gruplar acilen başka bir şirkete transfer edilmeli. 3. Jennie'ye daha fazla rap verilmesi lazım. Jennie grubun ana rapçisi fakat fazla rap almıyor. Bu yüzden Jennie'nin rap yeteneğini doğru düzgün göremiyoruz. Açıkçası ben Jennie'nin artık bir rap partı almasının zamanının geldiğini düşünüyorum. 4. Jisoo daha fazla değer görmeli. Jisoo diğer üyelere göre en az bias alınan üye. Açıkçası ben Jisoo'nun daha fazla değer alması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bazı Blink'ler Jisoo yokmuş gibi davranıyor. 5. Rose kendi kalın sesini kullanmalı. Hepimizin bildiği gibi Rose'nin aslında gerçek sesi daha kalın. Ama YG her şeye engel olduğu gibi Rose'un da kendi sesini kullanmasına engel oldu. Rose'un ince sesi de çok güzel. Fakat Rose'un hep sesini incelterek konuşması ve şarkı söylemesi ileride ses tellerine zarar verebilir. Umarım YG Rose'un kendi sesini kullanmasına karşı çıkmaz. Evet, bu video bu kadardı canlarım. Video hakkındaki düşüncelerinizi yorumlara yazarsanız sevinirim. Hoşçakalın.